Hepinize merhaba arkadaşlar, ben şimdi size arkadaşlar oh, bir şey göstereceğim. Ee, bilgisayarınızı hızlandırmayı <coughs> göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar geri dönüşümden geri dönüşüm kutusunu full boşaltın. Yani bilgisayarınıza şey yapacaktır. Evet, biraz da olsa hani yavaşlatıyor. Yani bunu düzeltebilirsiniz. Hani sonra sürekli olarak yenile yapın arkadaşlar. Hani boş zaman olduğu zaman. Ve arkadaşlar e, buralarda e, şöyle indirilenler klasörü olur. Bu indirilenler klasörü olur ama burada hepsi gözükmez. İndirilenler klasörünü aç deyip arkadaşlar buradan bütün indirdiğiniz şeyler burada olur. Ben daha önce bayağı sildim. Yani düşünün, bütün indirdiğiniz şeyler burada oluyor. Bunların hepsini silin arkadaşlar. Sadece Google'dan gider ve şey, yani bilgisayarınıza gitmez. Hiç sıkıntı etmeyin. Ee, ve bu bayağı yavaşlatır. Ha, bu şey şu an kullanmış olduğumuz şeylerden. E, burayı da temizleyin. Böyle yani burayı da temizleyin ve böyle bilgisayar biraz olsa yavaşlar. E, bakın e, daha yavaş yani bir bakın hemen bakın hemen açılıyor. İkinci olarak arkadaşlar buraya çalıştır yazıp e, buraya yüzde ten yüzde yapın. Enter'layın. Arkadaşlar buradan C T R ile A yapıp bu hepsini seçip hepsini silin. Evet, hepsini silin. Hiçbir zararı yoktur. Denenmiş. E, böyle denenenleri atlayın. E, bunlar sizin bilgisayarınızda şu an kullanılmış olan bunları silinmiyor diyor. Hani o yüzden bunları atla deyin. Hani hepsini böyle kullanıp yok olduğunuzu atlayın. Evet, evet. Bakın şunları kullanıyormuşuz. Düşün yani o kadar şeyin içinde bir tek şunları kullanıyormuşuz. Biz geldik sıradaki bilgiye. Buradan e, bilgisayara tıklayıp e, buradan e, bunları buradan atabiliyor muyum? Tabii ki de atamıyorum. Şunu kapatırsam. Hı. Buradan arkadaşlar Windows'ta şey yapıp e, özellikler diyorsunuz. Sonra burada e, diski temizle diyorsunuz. Yani bu diski temizlemeye başlıyor. E, Windows e, D depolama alanı e, bakın bu süreyi ya. Tamam. Bakın adını değiştirdim. Şu an diski temizliyor. E, temizleme tasvir. E, bakın hani Yani dediğim gibi. E, Windows sekiz diski e, disk temizleme. Disk, yani buradan da e, tıklayıp yapabilirsiniz yani. Disk alanı buradan çıkıyor. E, buradan değil de disk hı, buradan. Bakın ben de bu açık olduğu için şu an olmuyor. Bakın kapatayım ben. Disk. <clears throat> Şu an niye açılmadı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama emin olun sizde açılır. Şu an bende neden açılmadı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, disk temiz tekrar. Tamam, bakın burada da açılmıyor. Bilgisayar kafayı yedi. Tabii ki de şaka arkadaşlar. Ee, hani ben bunu sildim tabii ki de. Hani bu, buraya kadar yaptıklarımın hepsi de gerçekten şeydi. Bunları sildim ben. O yüzden böyle oldu. Ee, neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Ee, bay bay. Ee, arkadaşlar e, hiçbir sıkıntısı yoktur yaptıklarımın. Siz de deneyin lütfen. Ee, ben de neden böyle oldu? Ee, çünkü ben dediğim gibi hani temiz şey yaptım, temizledim falan filan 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 işte. Hiçbir hata yoktur. Hani internetten araştırarak da bunu kanıtlayabilirsiniz. Bay.